Merhaba arkadaşlar. Ev yapımı versus restoranda sizlerleyiz. Bugün hep birlikte Big Mac
Evet.
Deneyeceğiz.
yapmaya çalışacağız.
Tükettiğimiz sevilen e, hamburgerlerden biri abi.
Evet, Big Mac
Bak.
Ben haftada yedi tane falan yiyorum.
gördüğünüz gibi abartma.
<laughs> Abarttım ben.
Yani abartma.
Öyle on beş günde bir falan yiyorum ya.
Ben ayda yılda bir bir tane yiyorum.
Ben seviyorum.
Aynen.
Ee, şimdi arkadaşlar ev yapımı versus restoranda bugün Big Mac yapacağız. Ee, biz Refika'nın Mutfağı kanalında e, Refika'yı çok da seviyoruz zaten.
Aynen, selam.
Severek takip ediyoruz. Kendisinin bir tarifini gördük. Dedi ki Refika çok güzel yapmış. Çok da beğenmiş kendi yaptığını. Çok doğal olarak. <laughs> Yani
Biz de
Bir de çok tatlı anlatıyor.
kendisi yapabiliyor çünkü.
Çok şey anlatıyor.
Aynen.
İştah açıcı yani.
e, şef yani sonuçta bir de kendisi.
Sen yapıyordun Refika'nın taklidini yap.
Evet arkadaşlar, yani böyle yaptığımız zaman çok çok tatlı oluyor.
Hop diye böyle.
Çok güzel oluyor
Adamı
Aynen.
bunlar falan.
zeytinler.
Biz de bugün Refika'nın tarifiyle e, evde Big Mac yapmaya çalışacağız.
Bayılıyoruz.
Ne kadar becerebileceğiz? En ufak fikrimiz yok.
Bizde de Serdarika var.
Evet, gerçekten gerçekten mükemmel.
Tamam.
Malzemeleri bir saysana abi.
Abi malzemeler işte Refika bir sos yapıyor orada. Big Mac sosunu çözmüş kendince.
Evet, Big Mac sosunu,
E, ketçap, e, şey, turşu ama Alman kornişon turşusu bu.
turşu. Biz de onu mu aldık?
Al, Alman versiyonu. Biz de onu aldık. E, mayonez, doğranmış arpacık soğan, kapari. Böyle olur ya küçük küçük.
Kapari.
Doğranmış onda.
Hayır, kapari.
Doğranmış kapari.
Oo ya de kapari.
E, aynen.
Hardal.
Hardal mükemmel.
Bunlar sos içinde. Bunda işte e, hamburgerin köftesi için yumurta, tuz,
Okey.
Karabiber.
karbonat, karabiber, galeta unu ve kıyma var. Üzerine koyacağım işte peynir var, turşu var.
Hadi bakalım.
Şimdi önce bir köfteyi yoğuralım mı?
O, onu Fırat da çok yapar, sen de yaparsın eminim.
Tamam.
Lütfen başlayalım.
Başkanım da
Sen şimdi oradan galeta ununu şey yap abi.
tabii ki. Hepsini mi abicim?
Bunun hepsini koyabiliriz galeta ununu.
Ee,
Şöyle şöyle mi yapayım yoksa?
Koy, aynen öyle öyle yap.
arkadaşlar biz bugün bunu becerirsek bundan sonra evimizde yapmayı planlıyoruz.
Ya koy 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 koy.
Ee, ne kadar becereceğiz onu da hep beraber göreceğiz. Bir tane yapacağız.
Tamam.
Daha sonra bunu böleceğiz.
Aynen.
Bir tane yumurta kır abi.
Kırayım ben abi.
Kır abi.
Melih kardeşimize
Bir gerekirse ikinciyi de kırarız ama gerekmeyecektir büyük ihtimalle.
Onu ben kırsam mükemmel olurdu ama.
işte
Neyse ha.
Ama
bakıyoruz da ha etmiş bu.
kabuk, kabuk iyidir ama.
Melih'e yok, Melih'e laf ettik şimdi orada da diyoruz.
Bir tane kıracağız mı?
Yok, bir tane daha kırmaya gerek yok bence. Bu tutsun diye zaten.
Şunu çöpe atayım, geliyorum.
Tamam, onu çöpe at.
Bu arada evde Big Mac dediğimiz aslında Big Mac'in dediğin gibi bütün olayı, bütün olayı değil de asıl olayı sosu değil mi? Çünkü geri kalan zaten
Aynen.
Yani evet.
et dediğin şey dediğin fix zaten. Aslında olay
Aynen öyle.
Aa, evet.
sosla bitiyor.
Ama pişirmesi falan filan şey, Fırat
Aa, evet konuşamadım.
Pişirmesi farklı mı?
şu şu karbonat abi.
Karbonat mı?
Tamam mı? Ondan böyle ufak ufak atsana. Çok atmayacağız ama onu. Şöyle açayım ben sana.
Karbonat neden başka?
Abi karbonat şey olsun diye.
Çünkü Refika koymuş.
Eti yok, eti eritsin diye koymuş Refika.
Hı.
Bu dışarıdaki hazır köftelerin çoğunda zaten karbonat var. Tamam. Şöyle şunu da elimle şey yapayım.
Hmm.
Fırat karabiberi de şey yap oradan. Yuvarlayıver.
Tabii ki hocam. Tabii ki başkanım.
Koy abi, dilediğin kadar koy. Tamam.
Dilediğin kadar iyi bir tarif değil bence ama okey.
Evet.
Tamam, ne koymadık? Tuz koymadık.
Tuz.
Onda otuz mu?
O tuz, tuz.
Tuz.
Bu tuz.
İnşallah.
Bu tuz. Ee,
İçinde de karabiber de var ama sanki.
olur o kadar. Tamam yeterli. Olur mu bu kadar? Olur.
Olur olur.
Olur.
Ee, siz arkadaşlar yani gerçekten evde yapmak istiyorsanız şuradan bence yani doğru tarifleri, doğru ölçüleri Refika'dan gidebilirsiniz.
Heh. Siz o tarife bakın. Ya bence kötü olmayacak abi.
Biz oradan baktık çünkü hani buradan olmazsa şaşırmayın bizimkinden.
Ya ben daha önce şey yaptım. E, Refika'nın hamburger tarifi var bir tane. Acayip ev yapımı hamburger tarifi.
Hmm.
Onu yapıyoruz. Çok güzel oluyor.
Abi biz e, Refika'nın kitabı var bizde. Ayıp söylemesi şey gibi olmasın. Bayağı bir Refika reklamı yaptık ama e, benim eşim tahinli e, şey varmış.
Kurabiye mi?
Hayır, hamburger varmış. Tahinle pekmezi karıştırdı. E, pardon, pekmezli hamburgere tahin koydu benim eşim.
Evet. O ta tahin yok ki ama orada.
Yok işte tahin koydu. Ama daha güzel oldu sonra pekmezden galiba. Yeni bir şey yarattık biz.
Biz de pekmez koyuyoruz.
Neyse. E, iyi. Biz tahin koyduk.
Ama pekmez deyince insanın aklına hemen tahin de peşinden geliyor ya.
Olabilir.
Çok fazla yoğurmayın diyor kendileri.
Evet evet.
E, biz yoğurduk.
Biz yoğurduk yeterince. Şimdi bunu şöyle bir top yapacağım.
Bu bir et değil değil mi paşam?
Tavana atsana. Ha, o çiğ köfteydi.
Bundan iki tane çıkacak. Ya bundan daha fazla da çıkar da ben video riske girmesin diye.
Bunu bir insan ha yer değil mi?
Burada beş yüz gram kadar falan kıyma var.
İnsan. Normalde Big Mac daha az etten oluyor
Tabii.
E tabi
herhalde.
yüz seksen falan.
bizimki biraz büyük olacak ama zaten ekmek de zaten e, bu küçüklükte bir ekmek yok şeyde.
Anladım. E, yakın olsa daha iyi tabii de.
E, yok ama <laughs> işte ne yapacağız? Tamam şimdi bak eti hazırladık mı?
Evet.
Hazırladık.
Mü müthiş.
Bunu şöyle bir kenara alalım eti.
Eti. Tabii.
Şimdi şeyi yapalım.
Sana yeni eldiven vereyim mi?
Olur.
Çiğ şeylerle olmasın.
Şimdi sos, sosu yapmaya çalışacağız elimizden <laughs> geldiğince.
Al annem.
Şunu şuraya bırakayım.
Ha, hadi bakalım.
Tamam. Şimdi Melih.
Abi susa ben yardımcı olmak istiyorum ya.
Tabii ki.
Evet
Çok güzel.
Oradan şu mayonez may, mayonez koy abi mayonezin hepsi.
ben gel gel ortaya gel. Gel çok gitme gel. Evet hepsini mi? Hepsini.
Aynen öyle.
Koy kanka.
Evet şöyle bir mayonez koyuyorum.
Koy abi. Koy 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 koy.
Tamam.
Koy koy. Hepsini koydun mu?
Koydum.
Tamam. Şimdi birkaç çay kaşığı hardal koy.
Sen de yapmak istersen biraz yap yap yaptırırım sana da.
Yo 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 kardeşim. Senin gibi bir ustanın yanında ben
Gel da, sen de haklısın ama işte.
bir iki kaşık demişti.
Evet.
Tamam.
Bir kaşık mı demiştin?
Az demiştim. Fazla alabildiğini al abi oradan. Melih'ciğim. Olur, hardallı da olur.
Ha, ben dedim daha yani ikincisinde.
Bozmaz ama.
Ha.
İkincisinde.
Tamam. Ee, bir, bir iki kaşık.
Hepsi mi?
Bir iki kaşık bak.
Bir, iki.
Bir, bu da iki.
Tamam.
İki. Bunu böyle koyuyorsun.
Kom komple suyuyla.
Komple suyuyla koyuyorsun.
Okey.
Tamam mı?
Ustam ne derse onu derim. Okey.
Ee, şu kaparıyı koyuyorsun.
Kapari.
Kapari.
Hepsini mi?
Hepsini.
Tamam.
Ve şunu koyuyorsun.
Ee, renk olarak tam tut. Hepsini mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Hardalı biraz yoğun oldu bizimkinin. Ondan galiba. Şimdi güzel karıştır.
O
Fırat birazcık şey yapar mısın?
Ne yapayım?
Melih'e yardım eder misin kardeşim?
E, karabiber ve tuz koyar mısın?
Tabii ki kardeşim.
Bu hamburgerin sosu tabanına şey yapıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
E, bir kaşık verse miydim sana Melih?
Abi ham...
Daha böyle kolay yapardın.
Oo tabii tabii. Aa, bir şey söyleyeceğim. Abi biraz benzedi biliyor musun?
Benzedi tabii abi.
Ha kokusu vallahi benzedi. Vallahi benzedi.
Harbiden benzedi ya.
Ha değil mi?
Harbiden benzedi.
Vay be.
Ulan ağzımı suyu.
Oha. Ya.
<laughs> Ağzımı suyu.
Abi ya oldu gibi oğlum. Bayağı rengi de bakayım.
Güzel sos oldu be.
Kesinlikle.
Oğlum bunda bu yok.
Var işte bak, burada böyle bir sos var.
Azıcık var baksana.
Bunlar az koymuşlar.
Var da bizimkini az koymuşlar zaten. Bak biz daha çok koyacağız şimdi buna.
Abi yapandan yapana değişiyor.
Doğru. Yan.
Ben de benzer bir restoranda çalışmıştım. Orada ben vatandaş yesin diye
Bak.
<laughs> Bol bol mu koyun?
bas basıyordum
Abi çok iyi. Aynısı oldu.
Abi koku oldu vallahi.
malzemeyi.
Evet.
Vallahi tamam, sos oldu bence Melih.
Sos oldu.
Sos oldu. Şimdi o zaman ne yapacağız?
Sen gel yine geri.
Hamburgeri güzelce hamburger köftesi şekline getireceğiz.
Hamburger eti kıvamına.
Şimdi şöyle bir yumru alayım buradan. Bir bakalım ne kadar olacak.
Yavru mu dedin?
Yumru.
Yumru.
Ha. <laughs> Komik olurdu.
Şöyle bu ne kadar oldu?
iki yüz gram olmuştur o.
iki yüz oldu evet ya.
iki yüz olmuştur o. Şimdi yüz yetmiş, yüz altmış.
Tamam, bu bu okey.
Ha. Şöyle bir de elli şu, şu. <laughs>
Şöyle güzelce yayalım.
Ha.
Ama bunu çok ince yapmak gerekiyor. Şimdi içinde bunun şey olduğu için, e, karbonat olduğu için şişiyor abi.
Bu çeker zaten ısıtınca.
Şimdi ısıtınca şiş, çekiyor ve şişiyor.
Melih'ten neler duyuyoruz ya. Oha diyorum.
Ee, bu arada Refika bunu e, daha farklı, profesyonel bir...
Mer, merdane ile yapıyor. Poşetin içine koyup yapıyor ama ben onu yapamayacağımızı düşündüğüm için
Evet.
<laughs>
Biz elimizdeki imkanlarla yapabileceğimiz gibi.
böyle direkt elle şekil veriyorum. Aynen öyle.
Bir tahta mı verseydiniz?
Tamam.
Ekmek.
Ha?
Yok, oldu böyle.
Oldu mu öyle?
Oldu. Baksana abi, olmadı mı?
Hadi inşallah.
Şunu bir yok.
Altını açayım mı?
Evet, onu yakalım. Şunu şöyle bir kenara koyayım. Bir tane daha yapayım.
Yap abi. Fırat Bey mükemmelsiniz. E, döküm tavamız yok muydu Serdar Bey?
Ee, yaptım.
E, döküm tavam var.
Evet.
E, bunu şeyde yapıyor. Döküm tavayı ters çevirip yapıyor.
Biz niye bunu tercih ettik? Mesela evde yapacak arkadaşlarımız...
E, bizim aynı döküm tavamız yoktu.
Anladım.
Ama bu da okey yani.
Okey. İnşallah. Bir ısıtalım mı öncesinde?
Vallahi okey tabii.
Biraz ısıtıyoruz.
Biraz ısınsın.
Tamam, biraz ısınsın. Biz biraz da etleri koyacağız.
Tamam. Benzer boyda oldular.
Usta! Ustam! Ne yapıyoruz?
Ne yapacağız şimdi? Bunu
Isındı mı? İyice ısınsın abi. Bir kere önce iyice ısınmış bir şey koyalım.
Bak şöyle test edecek Serdar.
tabii ki.
Et.
Aynen öyle.
Yok.
Olmamış.
Yok abi. Olmamış.
Olmamış.
Yok, onu bırakacaksın, kömür olacak orada. <laughs> Bırak.
Hayır hayır. Alırız onu. Okey, ufak ufak ısınmaya başladı. Isınma.
Isınma. <laughs>
Atıyor muyuz?
Yapma.
Sen bilirsin. Ben şu
Atalım mı?
Yapmaya
aceleye getirmeyeyim.
Tamam, at, atmaya başlıyoruz o zaman
başladım Serdar.
O atmaya başlayalım.
etlerimiz.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Hop.
Cız edecek bakalım.
Bakalım. Cız etti.
Evet.
Güzel.
Z, Z ile çıktı.
Beklediğimiz kadar bir cız değildi ama iyi bir cız değildi ama okeydi bizim için.
Yine de iyiydi ya.
Orta oha bir cıstı.
Orta oha bir cıstı.
Ama amatörü şey yapıyor, eğlendirir.
Evet. Okey, bu da orta bir cısla.
Tamam, umarım yapışmayacak, bizi üzmeyecek.
Evet. Yaklaşık ne kadar süre pişireceğiz?
Şimdi mühürlüyor muyuz bunu? Yo. Nasıl ya?
Hayır abi.
Biz elimizden geleni yapacağız.
Tabii ki önce mühürlenecek. Sonra şeye götüreceğiz bunu. Üst katta özel kalem var. <laughs> Tamam mı? Orada imzalatacağız, para attıracağız.
Evet, bu Gerçekten ne yapıyoruz şu an gerçekten?
Hızlı piş. Bu arada arkadaşlar
Abi pişiriyoruz işte.
Ha.
şu ekmeğin ortasını da biz nasıl yaptık biliyor
Aynen.
Buna benzer başka bir ekmeğin tabanını kestik.
musunuz? Aynen tabanını kestik ki Big Mac yapalım.
Yani bu buydu.
Böyle buna döndü.
Bunu biraz kestik.
Aynen.
Evet. Ekmeği ısıtmak gibi olaylara girmeyeceğiz. Çünkü onlar da girmiyorlar.
Hiç gerek yok.
Yok.
Peki e, peyniri e, eritme nasıl
Peyniri
En son değil mi?
eriteceğiz?
en son üzerine koyacağız.
Evet.
Ama her kata koymayacağız.
Nasıl yutkundu görüyor musun?
Hangi kata koyacağız?
Alt katın üzerine koyacağız.
Bravo. Çünkü onlar da aynı şekilde.
Onlar altına koymuşlar.
Onlar altına koymuşlar mı?
Direkt ekmeğin ha şey bunun üzerine koyup ters çevirmişler Melih.
Yani. Zaten buna çok da koymamışlar gibi.
Altına alt, altta altta.
Abi anladım. Yani var ama bu neyse.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak şimdi bunun üzerine peynir koyacağız iki dilim.
Tamam abi.
Sonra ekmeğin tabanına sosumuzdan süreceğiz.
Tamam abi.
Sonra yeşillik koyacağız.
Salata koyacağız.
Yeşillik koyacağız.
Tamam.
Azıcık turşu koyacağız. Onun üzerine peyniri ters koyuyoruz.
Pres yapacağız. Tamam.
Onun üzerine ara kat ekmeği koyuyoruz. Bir bakalım mı?
Çevirelim mi?
Bakalım yine olmuş.
Hmm.
Bak yapışma yok, çok güzel.
Bravo.
Oo!
Olur olur. Olur.
Bu çekmedi başkan.
Bu çekmedi bizim...
Çek, çekti canım, çekiyor.
Çekiyor mu? Bizim etler biraz büyük olabilir.
Elimiz bol.
Olayımız bu.
Ama ek, ekmeğimiz büyük. Evet, elimiz bol oldu. Ö Değiştireyim değil mi böyle kıymalı kıymalı olmasın.
Sen bir eldivenle değiştir abi istiyorsan. Değiştir abi. Çiğ et.
Melih, evet.
Evet canım.
Sen ne yap biliyor musun?
Evet.
Şunun tabanına şimdi sosu güzelce sür abi.
Emin misin Serdar? <clears throat> Serdar emin misin?
Evet arka...
Yani en yakın o.
arkadaşlar ben şimdi Big Mac sosumuzu ekmeğe bir güzel sürüyorum. Süreyim mi abi?
Sür sür kanka ya bence.
Abi süreceğim, bir şey yapmayın ya. Panik ve baskı yapmayın. Oh. Bayağı güzel kokuyor.
Oo. Kaparı yerinden, yerinden çok koy Melih. Ben çok severim.
Yeter herhalde bu kadar ya, fazla.
Yeter yeter.
Yeter yeter.
Tamam. A Abi üst kapağını süreriz ya.
Üst kapağına da süreriz Melih.
Süreyim mi?
Her kata sürmeyelim ama.
Yok.
Süreceğim mi her kata?
Yok.
Bu o işte her kat oluyor Melih.
İşte biliyorum.
Ama o zaman işte şey olmuyor.
Tamam tamam yeter, bu kadar yeter. Bizim ek, bizim etler biraz büyük oldu başkan.
Biraz biraz kıssana Fırat. Evet ve hamburger şey de karbonatı da koyduk ya, hakikaten etlerimiz şişti.
Şişti.
Ya çok güzel bir hamburger olacak. Ama bakalım Big Mac'le ne kadar benzeyecek.
Benzeyecek. Peynir atalım mı yoksa sonra mı?
Şundan sonra atalım. Çok yakmak da istemiyorum. Yanmıyor evet. Şöyle. Kıstık mı? Kıstık, tamam.
Kıstım kanka.
Harikasın.
Bunun üstüne akar aslında.
Peynir, peynir mi?
Ha.
Acaba.
Biraz kalın değil mi sence?
Ama etimiz de öyle.
Öyle abi.
Ha?
Etimiz de kalın.
Etimiz de öyle.
Bence bir tane daha yer miydi?
Diğer tarafa da koyayım mı? Çok mu olur?
Şu bir tane de şuraya koy bence işte.
Peki abi siz nasıl isterseniz ya ben.
Oo.
Oh. Oh oh. Oh oh oh.
Vallahi güzel gözüküyor.
Mutluluk akıyor yüzümüzden.
Bakalım ev yapımı versus restoranda neler olacak?
Kazanan hangi taraf?
Tamam alıyorum. Ama o peynirliyi koymadık.
Peynirli koyacağız oraya.
Şuna koyacağım, getir. Şu aranın ara katın üzerine koyacağım, elindekine.
Ne? Ha.
Evet.
Heh.
E, tamam yani ekmeğe tam oldu bu arada.
Tamam.
Bizim ekmek büyük olduğu için. Ama Serdar Bey peynirimiz bir erimesi eridi mi? Ama erimedi.
Yakmayalım diye uğraşıyorum da tamam.
Ama değil mi Fırat Bey?
Ama işte Serdar'ın da ayrı bir tedirginliği var.
Serdar çıkartalım mı abi?
Çıkaralım abi çünkü yanacak.
Tamam.
Et yanacak değil mi?
Emekli. Oo baksana ne güzel bir şey oldu. Evet. Ama dur, şey yapmadık. Şuraya biraz yeşillik koymamız lazım.
Nereye?
Nereye? Şuna mı?
Şu, şunun üzerine yeşillik koyacağız.
Turşu?
Turşu da koyalım.
Turşu.
Onu da ben geldi abi.
Heh.
Güzel abi güzelce.
Evet. Sen öyle bekle.
Bekliyorum ben, bekliyorum.
Tamam yeter yani. Okey.
Yetmez abi, doldur ya turşuyu.
Ben şu sostan biraz daha üstüne, çok aşağıda kalmış. Biraz da şöyle.
Abi çok koyduk sosu ama Melih. Bak bilgin olsun.
Tamam.
Gel. Koy.
Koyuyorum.
Koy. Korkak alıştırma elini Serdar'ım.
Heh.
Evet, yerleştirdik.
Evet. Ben de bu kata geliyorum.
Sen de o katı koydun. Şuraya biraz daha...
Bu triple mac oldu kanka.
Dur. Bir dakika.
Bizim biraz büyük olmuş.
Dur dur dur.
Hı.
Biraz daha şundan koyalım.
Denge sıkıntımız mı var acaba Serdar Bey?
Biraz preslersen.
Hmm. Hayaller.
Şöyle çevireyim mi? Bak burası daha güzel görünüyor.
Oo. Evet arkadaşlar bu ev yapımı Big Mac. Bu da gerçek Big Mac. Şimdi yukarı çıkacağız.
Benzedi ama şekil olarak.
Abi yani çarpı bir buçuk kat olarak.
Evet evet. Aynen.
<laughs> Bir buçuk Mac.
Okey.
Beyefendi elli lira vererek <laughs> daha büyüğünü ister misiniz?
Mac.
Biz bunu arkadaşlar yukarı çıkacağız.
üç yüz lira ver restoranına.
Yukarı tadalım mı şunu ya?
Evet evet hadi.
Yukarıda tadalım abi.
Evet o zaman yukarı çıkıyoruz. Evet ev yapımı burgerimiz burada.
Ben merhaba diyordum lan.
<laughs> Merhaba ev yapımı burgeri de selam şey yapabilirsin. Bu da normal Big Mac.
Merhaba.
Şimdi bir keselim istiyorsanız.
Evet.
Keselim.
Şöyle
Hangisini kim neyi kesiyor?
Onu
şöyle ha beraber.
Hep gerek var mıydı ya?
böyle mi keseceğiz?
Üçe nasıl böleceğimi biliyorsun değil mi?
Yok.
Şöyle Y şeklinde yapınca üçe bölünüyor.
Ya ben normal ortadan keseyim şöyle bir.
Aynen başkanım.
Tamam mı?
Aynen kardeşim. Of suyu muyu da aktı.
Hmm.
Şöyle çevir bir.
Sonra
Yanlış anlamayın, karnımız da o kadar aç değil ha. Ama her türlü yiyoruz ya. Bizi yemek dediğin zaman kankacığım biz niye böyleyiz ya?
Bir de şöyle keselim.
bir de şöyle. Sen büyüğünü al. Biz küçükleri alırız.
Tamam. Olur.
Ben mi?
Teşekkürler. Çok çok naziksiniz.
Ne demek? Siz buyurun büyüğü alın Serdar Bey.
Normal Big Mac'i mi yeseydik bir?
Bence bunu yiyelim istiyorsan.
Önce bizimkini şöyle bir göstereyim mi?
Önce bizimkini yiyelim. E of, bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Yani koku olarak çok yakın kokusu değil mi?
Çok iyi görünüyor ya. Evet, evet.
Big, Big Mac kokuyor.
Evet benziyor. Demek sosta şey varmış yani. Keramet varmış.
Evet, sos bu şekilde yapılıyormuş. Bizimkinin eti daha fazla. Ee, biz
Bayağı fazla.
Bayağı fazla. Abi bir etten iki tane Big Mac eti çıkar yani.
bir aya biz onu ayarlayamadık tam ama okey. Bir tadına bakalım. Big Mac'e benziyor mu ya da nasıl? Bayağı iyi. Ne diyorsun?
Sos çok iyi değil mi?
Sos yapmışız.
Abi sos olmuş. Eti biraz daha inceltsen. Yani bizde malzeme fazlalığı var yani.
Evet. O da kötü bir şey. O da kötü bir şey.
Evet.
Bizim bence et, et fazla olduğu için
Evet.
Bakın.
çok et var abi.
Hı hı.
Çok et var. Ama onun dışında tat olarak bence hiçbir eksiği yok. Hatta bir tadalım mı da?
Lezzet
Şöyle bir, bir de bunu biraz buraya.
Lezzet çok iyi.
Hadi bir de Big Mac'i de tadalım hızlıca. Hatırlayalım nasıl bir şey olduğunu.
Aynen.
Şöyle bir Fırat Bey bir yardım edebilirseniz.
Ne yapayım kardeşim?
Şöyle bir
Ama sosun bayağı şeyi varmış ya. Etkisi varmış.
Etkisi
sosun çok etkisi var abi.
Evet çok benzetti.
İnanılmaz etkisi var. Şöyle size de şöyle veriyorum Serdar Bey ama şöyle.
Teşekkürler.
Bir de gerçeğini tadalım abi.
Teşekkürler.
tamamdır.
Bakalım nasılmış.
Gerçeğini de iyi biliyorsun ya.
Gerçeği de şimdi.
Gerçeği de bir gidiyor yani.
Ben hocam.
Ha?
<laughs> Hani
Abi biz sosuna benzetmişiz.
Hı hı.
hı.
Tam yapmamışız. Yani sosuna çok benzetmişiz ama tam da olmamış bence. Eti çok olmuş. Et çok olunca çok hantal bir burger olmuş. Ama günün sonunda on üzerinden kaç verirsin bizimkine?
E, altı buçuktan yedi veririm.
Ben de yedi verecektim. Siz?
Ben de benzerlik için sekiz veririm yani.
Ben biliyorum senin sekiz vereceğini. Duygusal. Abi sen yemek yaptığın zaman duygusal bağlılık yaşıyorsun.
E tabi abi. Ama ben yapıyorsun, yapıyorsun abi yani.
Doğru. Peki. Biz arkadaşlar bugünkü ev yapımı burgerimize, Big Mac'imize
yedi verdik. Dediğim gibi eti daha ince yaparsanız arkadaşlar, eti daha ince yaparsanız bence sosun kıvamını hepsini falan tam alacaksınız.
olur. Olur. Evet.
Biz böyle varken bol bol yapmışız yani.
Aynen. Bu arada Refika'ya teşekkür ederiz. Kendi şu an haberi yok bizim bu video çektiğimizden ama <laughs> ama yani onun tarifiyle oluyormuş.
Hiç zerre haberi yok.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.